Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakın neredeyim. Şu an sessiz konuşuyorum çünkü gecenin yine her zaman gibi gece video çekiyorum. Bayılıyorum gece video çekmeye. Gece şu an saat 1.40, evet, ve ben oturdum video çekeceğim yine. En ilk içeriklerimden olan bir içerik çekeceğim. Başlıktan da gördünüz zaten. Kitaplarımı bağışlıyorum. Bağışlıyorum ya da satıyorum. Yani o karışık ama kitaplığımdan çıkardığım kitapları göstereceğim. Ters çevirdim. Hepsini açıkladıkça, ifşa ettikçe göreceksiniz işte. Şimdi şurada 3 tane ökko var. Onlardan bir başlayalım. Burama taksam ne olur mesela? Çok bıcı bıcı olur mu? Mal gibi oluyor böyle de. Mecbur elimde tutacağım. Çok saçma oldu böyle de. Üf. Ses de çıkaramıyorum. O yüzden mikrofon takıyorum şu an. Umarım keyifler yerindedir. Hazırsanız elden çıkaracağım 35 tane kitaptan birazcık konuşalım. Şimdi öncelikle alabilirsem şurada 3 tane itemimiz var. Gördünüz zaten. Ya s**ler, mikrofonu kapatıyorum öf. Hayır, çünkü elimde tutamayacağım bu sefer kitapları, anladınız mı? Mecburi bırakma işlemi gerçekleştirildi. Pijamamlayım bu arada. Hiç şu an değiştirmeye kasamadım yani. Neyse. Kenan Yarar'dan Hilal serisiyle başlıyoruz. Şöyle birinci kitabı, ikinci kitabı, üçüncü kitabı. Bu üç kitabı neden elden çıkarıyorum? Çünkü bunların ben yeni basımlarını aldım. Marmara Çizgi'nin eski basımı. Yeni basımlarında çok bir fark yok. Sadece ben bunları taşınma esnasında kaybettiğimi sandığım için tekrardan ilk üç kitabını almıştım. Fakat tekrar taşınma sürecine girdiğimde aralardan bir yerlerden çıktı bu üç kitap. Ama ben de zaten şu an yeni basımlar olduğu için o yüzden bunları elden çıkarıyorum. Bir de dökülüyorlar yani. Çok uzun süre kapalı kaldılar neredeyse. 3 yıldır falan bir kutunun içinde kapalı kalan kitaplar bunlar. O yüzden orası burası dökülüyor açıkçası gördüğünüz gibi. Neyse çok oynamayayım da. İkinci ve üçüncü kitap da aynı şekilde. Ay oradan buradan bir şeyler dökülüyor yani. O yüzden bunları elden çıkarıyorum. Yapacak bir şey yok. Diğer kitabımız William Shakespeare'den Othello. Othello'yu niye veriyorum? Çünkü okudum bitti işte. Kendisiyle çok bir kitaplığımda tutacak kadar bağ kurduğumu hissedemedim. Bazı kitaplar vardır, bağ kurarsınız. Mesela Homeros'tan Odessa'yı tutuyorum hala ve muhtemelen ileride zaten okuyacağımı düşündüğüm bir kitap. O yüzden duruyor. Fakat bunu bir daha dönüp de okur muyum pek emin değilim. Biraz yakınlaşalım ya. Çok uzak kaldık yani. <laughs> Hadi bakalım. Böyle de çok ağzıma girdiniz bir dakika. Odaklıyor mu onu göremiyorum uzak olunca o yüzden. Odaklıyordur herhalde. Kamerandan şüphe etme artık. Olaya odaklan. Kendisiyle bağ kuramadığım için veriyorum. Beni çok etkileyen bir hikaye değildi. Zaten eski bir hikaye olduğu için olayların yine abartılması karakterler tarafından. Hikayeyi birazcık gerçek dışı kılıyordu falan filan. Çok bir olmasa da olur. O yüzden bunu da elden çıkardım gitti. Sıradaki Victor Hugo'dan Bir İdam Mahkumunun Son Günü. Bu da karbon kitaplardan çıkmış. Çevirisi ne kadar iyidir bilmiyorum. Sadece ucuz olduğu için ya da belki kargo beleşe gelsin diye aldığım kitaplardan biriydi diye hatırlıyorum. Okudum. Güzeldi. Ölüme yaklaşma hissiyatını güzel geçiren bir kitap. Fakat dediğim gibi olmasa da olur artık. Yani bir daha dönüp okuyacağımı düşündüğüm bir kitap değil. Elden çıktı. Bu arada bu videoyu yapmamın bir amacı da kitaplarımı veriyorum ama bir zamanlar bende böyle kitaplar da vardı. Bunun da anısı kalsın diye çekiyorum bu videoyu. O yüzden verdiğim kitapları da bir yad edip onlara güzel bir şekilde veda ederek kendilerini elden çıkarmak istiyorum. O yüzden bu videoları çekiyorum genel olarak. Daha sonra Albert Camus'dan Baş Kaldıran Human. Bu da Can Yayınlarından çıkmış. Bunu annem okudu, dedi ki verebilirsin. Ben zaten onu okudum. Bir daha okumam herhalde dedi ve annemin kitabı. Ben de okuyacağımı düşünmüyorum açıkçası. Hiç ilgimi çeken bir tarz değil. O yüzden hiç şans da vermeden direkt elden çıkaracağız. Geldik diğer kitabımız Sabahattin Ali'den Kuyucaklı Yusuf. Kuyucaklı Yusuf'ta okudum. Aşırı uyuz karakterler vardı. Yani köydeki o uyuzluk, o böyle saf kötülüğü hissettiren bir romandı. Gerçekten çok sinir bozucu. Bir daha okur muyum? Muhtemelen okumam. Ama yani o hissiyatları gerçekten burada da dile getirmek istedim. İnsanı böyle sinirden kudurtan bir kitap. İnsan kendi gibi biliyor diğer insanları da çoğunlukla. Öyle bir yönelimi oluyor genelde insanların. Hani ben böyle düşünüyorsam diğer insanlar da böyle düşünüyordur diye düşünüyor insanlar. Ben de öyle yapıyorum istemsiz de olsa. O yüzden burada saf kötülüğü gördüğümde çok şaşırdım. Çok böyle üzücü ve kalp kırıcı, aynı zamanda da aşırı öfkelendirici bir kitaptı. Fakat kendisiyle yolculuğun sonuna geldiğimi hissettiğim için buna da bay bay. Diğer kitabımız Alex Michaelides'ten Sessiz, Patient. Bunu niye çıkarıyorum? Abicim zaten bunu da yiyeceksen plot twist'i bir kere yiyorum. Ben de plot twist'imi yedim. Daha da bunu bir daha okumam. Çünkü zaten bütün olay o plot twist'te bitiyor. Bir macera kitabını nasıl tutarsınız ve okudukça okuyasınız gelir tekrar tekrar. Bunda da plot twist yendiği için bu aslında tek tüketimlik bir kitap. Dolayısıyla kendisini okudum. Çok da keyif alarak plot twist sahnesinde de aşırı şaşırarak okuduğum, aşırı keyif veren bir kitaptı ve teşekkür ediyorum. Sessiz Asla. Başka hayatlarda görüşmek üzere. <laughs> Çok mimik yapıyorum bazen, yüzüm yoruluyor. Daha sonra Algernon Blackwood'dan Söğütler. Gece olduğu için konuşmama çok takılmayın. Beynim yarı çalışır yarı uyur durumda şu an, o yüzden devam ediyoruz bu şekilde. Kafamda güzel tabii uyku halinde olduğum için. <laughs> Söğütler kitabı. Ya ben bundan bahsettim zaten bir videomda. Aylık okumalar videolarımdan birinde bahsettim. Ben bunu zaten doğru dürüst okuyamadım. O yüzden tam içine giremedim. Girecek kadar da dili beni içine çekmedi. Dolayısıyla okudum mu okudum. Ama bağ kuramadım kendisi de kusura bakmasın. Ben bağlanma sorunu yaşadım buna karşı ve bay bay diyorum.
Nadia Hafid'den Good Father. Godfather değil, Good Father. Anlayana. Bu da güzeldi. Zaten 5 dakikada biten bir çizgi roman. O yüzden üstünde çok konuşacak bir şey de yok. Bir göçmen ailenin yaşadığı zorlukları bir nevi bize anlatıyor. Bunu da yani okudum, gördüm. Çizgi roman olduğu için gördüm. İzledim. İzledim diyemem tabii. Neyse işte buna da diyecek bir şey bulamadım. İyiydi sağ olsun. Güzel vakit geçirdi yine. Ama beni aşırı içine çeken bir hikaye yoktu. Hikayenin derinliği olduğunu da düşünmüyorum. Kısa bir çizgi roman olmasından mütevellit diye düşünüyorum. Bu. Brie Barton'dan Zia Dünyayı Siliyor. Bundan da yine bahsettim aylık okumalarda bir şeyde. Benim istediğim tarzda bir yere evrilmedi hikaye. Tamamen başka bir bakış açısından ele almış konuyu. Ben de o yüzden kendi beklentime çok uymadığı için okudum. Keyif aldım ama o beklentiyi de karşılamadığı için biraz hayal kırıklığı yarattı. Dolayısıyla ben de kızdım. Kızdığım için de şu an kendisine bay bay diyorum. Üf, sebeplerimi çok sorgulamayın. Veriyorum işte ya. Ay şimdi bana kızacaksınız ama umrum değil. <laughs> Melikşah Altuntaş'ın kitap kulübü için aldığım fakat aşırı kalın olduğu için gözümü korkutan ve artık ödüllü kitaplar okumaktan gına geldiği için okumaktan vazgeçtiğim bir kitap geliyor. O da Eleanor Catton'dan Ay ve Işıklar. Bunun dizisi falan, filmi falan çıkacakmış galiba. Onu izlerim. Hiç, hiç bununla uğraşmak istemedim. Yani buna vakit ayırmak istemedim. Beynimi buna harcamak istemedim yani. O yüzden bunu hiçbir şekilde okumadım ve ilerideki hayatımda da yaşadıkça da okuyacağımı düşündüğüm bir kitap türü olmayacak. Tabii fikirler değişebilir ama yani en az bir 5-10 yıl kadar ben bunu okumam diye düşünüyorum. O yüzden kitabımda tutmamın hiçbir anlamı yok. Kendisine bay bay. Evet, daha sonra Nurdan Beşergil'den Bir Sonraki Dolunay. Bunu bana bir arkadaşım hediye etmişti. Şu anda görüşmediğim bir arkadaşım. Asker kurgusu muydu? Neydi bu? Asker kurguları değil de bir dakika. Ya bir arkadaşım hediye etmişti. Arkadaşım böyle asker kurgularıdır, Türklüktür falan bir ara onlarla ilgilendiği bir dönemde böyle bir kitap bulmuş ve almış sağ olsun. Fakat ben bunu okumadım. Okumadığım için, bunu okumadan elden çıkarırsam da kendimi kötü hissedeceğim için yıllardır kitaplığımda duruyor. Fakat okumuyorum ve muhtemelen de okumayacağım çünkü konusu ilgimi çekmiyor. O arkadaşımla görüşmüyor olsam da teşekkür ederim aldığın için. Ama özür dilerim. <laughs> Like bye. Ne arkadaş dramalarım var benim, anlatırım bir ara size. Daha sonra Doğu Yücel'den Öldüğünü Google'dan Öğrenen Man. Uzun zamandır merak edip aldığım bir kitaptı. Güzel hikayeler vardı ama öykü kitabı olduğu için çok derinliği olmayan öyküler vardı içinde. Doğal olarak da tek seferlik okunabilecek, tek gecelik bir kitap bu. O yüzden okudum ve artık onunla bir işim yok. D.H. Lawrence'dan Bakire ile Çingene. Yani Bakire ile Çingene de güzeldi ama çok sarmadı beni yani. Bazen de eski klasikler çok da güzel gelmiyor insana okurken. Yavaş yavaş yükleniyor kelimelerim gördüğünüz gibi. <clears throat> Can Yayınlarından çıkmış bir klasik. Hiçbir şekilde Yani bir mesajı var mıydı? Ana konusu tam neydi? Bir çingeneye aşık olan bir bakiremiz var. Anlamsız bir hikayesi vardı bence. Çok bir anlamlandıramadım kendi kafamda en azından. Çok çatallanıyor sesim, özür dilerim. Sessiz konuşmaya çalışınca iyice böyle oluyor. Dolayısıyla yani bay bay. Sana hayatında başarılar diliyorum. Falan. Daha sonra Euripides'ten Troyalı Kadınlar. Bunu zaten bir tanesini almıştım. Bir tanesini almıştım değil. Ben bunu yanlışlıkla 2 kere almışım. Yunan klasikleri alışverişi yapıyordum BKM'den. Farkında olmadan bunu 2 kere eklemişim sepete. Ve hani adedini de kontrol etmedim hiçbirinden. Sonuçta okeydir diye aldım. 2 tane var yani. Bunu muhtemelen tanıdığıma falan veririm. Yunan klasikleriyle ilgilenen. Bakacağız. Bay bay. Ay, Ray Bradbury'den Cadılar Bayramı Ağacı. Ağacı mı? Evet. Bu kitapta... Ya ben çocuk kitapları severim. Ama bu da fazla çocuk kitabı geldi. Bilmiyorum. Severim aslında. Ama bu içine alamadı beni, bilmiyorum. Sarmadı. Bir tane çakasım geldi açıkçası okurken. Yalan yok. Bir tane çakmamak için de okumayı bıraktım. Ve muhtemelen de okumayacağım. Çok okuyasım gelirse bir daha alırım. Umrum değil. Bye bye. Smile Tuğçe aşkı bye bye.
Smile Tuğçe aşko bye bye.
Nasıl güzel çekiyorum ama. Benim eril enerji şakamıdır. Anne Enright'tan Toplantı kitabı. Bununla ilgili düşüncelerimi daha önce açıklamıştım. Kendisiyle bir daha muhatap olmak istemiyorum. Hayatımda okuduğum en kötü kitaplardan biriydi. Senle ilişkimiz seviyeli kalsın. Ben seni bir daha istemiyorum. Seni istemiyorum. Sen yoksun. Ben hayatımdan böyle bir kitap geçmemiş gibi davranmayı tercih ediyorum. Keşke bunu bu video bile almasaydım. Ama kendisi en azından saygı açısından saygı duyduğum için kitaplarıma yer vermek istedim. Fakat git. Hani seni kırmak istemiyorum ama git yani, anladın mı?
Hani seni yani kırmak istemiyoruz ama git yani.
Bay bay. Nasıl güzel rolleniyorum lan. Yeni kitap. Ay, geldi yine bir tane. İllet kitap. Aa, bak bak bak. Bu da Booker ödüllüydü ha, haberiniz olsun. Melikşah Altuntaş yani bir sene içinde sevmediğim kitap ne varsa hepsi Melikşah <laughs> Altuntaş'ın Booker ödüllü kitap kulübünden dolayı oldu. Abartmam benim gerçekten yani. Bilmiyorum, yaşımdan dolayı herhalde bu tarz kitaplar şu an hiç ilgimi çekmiyor. Belki büyüdükçe çeker. Şu an hiç çekmiyor. Geliyor bir tane daha Booker ödüllü. O da Kingsley Amis'ten Yaşlı Kurtlar. Ben bunu da okumadım. Çünkü hiç ilgimi çekmedi. Şu toplantı kitabından sonra mı neydi bu galiba? O kadar ilgimi çekmedi ki. Yani İngiltere'de mi geçiyor? İngiliz edebiyatı tarzı olduğunu duyunca ben de teller koptu. Ben dedim ki bunu ben asla beğenmem. Zaten sonradan kulüp toplantısının videosunu izlediğimde de onlar da hiç beğenmemişler. Çok zorlanmışlar bitirmekte. Dedim iyi ki yani buna vaktimi harcamamışım. Harcamayı da düşünmüyorum ileriki hayatımda. Kendisine bay bay. 3 evetle uğurluyorum. Geldik.
Yine Booker ödüllü bir kitap geliyor. Ian McEwan'dan Amsterdam'da Düello. Bu o kadar kötü değildi ama yine boş, anlamsız, bana hiçbir anlam katmayan, hayatıma hiçbir değer katmayan bir kitaptı yine. O yüzden buna da bay bay. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4. 4 tane Booker ödülümüz var maşallah. 12 ayda 12 kitap okuduğumuzu düşünürsek sadece 4 tanesi bile şu an elimden çıkmış durumda. Daha var mı? Bilmiyorum. Göreceğiz. Derken geldi. Bir tane daha Booker ödüllü var. Evet, şaka yapmıyorum. Ben Okri'den Aç Yol kitabı. Bu kitabı okumak beni aslında mutlu etti. Çok garipti. Çünkü ilk defa böyle bir Afrikavari bir yerde geçen, direkt Afrika'da geçen yani bir kitap okudum. Ve bu kitapta farklıydı yani. Çünkü ilk defa bir Afrika öyküsü okudum. Farklı evrenlere gittim. Fakat öyle bir kitap ki çok tekrara düşüyor. 3-4 tane olay var. Hep o olaylar tekrar ediyor. Sürekli bir tekrar ediyoruz yani her şeyi. Yani ne anlatmaya çalışıyorum birader? 3-4 tane olayı bir kere de geçir. Sonra bit bit yani mesajını ver. 35 kere aynı olayları tekrarlamanın bir anlamı yok. Okudukça da çok sıkan bir kitaptı o yüzden. Sadece farklı evrene gitme açısından güzel bir seçenekti. Fakat asla bir Afrika edebiyatı olarak önereceğim ilk kitap olmaz. Bir tane daha kitap var. Onu öneririm. O da varsa bunların arasında gösteririm. Yoksa da videonun sonunda söylerim. Evet. Yine bir Booker ödüllü kitap geliyor. Damon Galgut'tan Vaat. Gördüğünüz gibi Booker ödüllü kitaplar hayatıma hiçbir şey katmamış. Kitap kulübünde bunları tartışmak çok eğlenceliydi ama kitaplığımda tutacak kadar bir değer biçmemişim kendilerine. O yüzden bu kitaba da bay bay diyoruz. Bu da bir Afrika edebiyatı. Bu ama benim hoşuma gitti mesela. Bunu önerebilirim. Bu güzel. Afrika vibes bir şeyler okumak istiyorsanız. Ama kendisi de yine çok uzatan bir dile sahip olduğu için uğraşamam. Bir kere okudum. Yaşandı bitti. Saygısızca ve kendisine bay bay. Artık lütfen gelmesin bir Booker ödüllü bir kitap. H.P. Lovecraft'tan Innsmouth'un Üzerindeki Gölge. Korkutucu kasaba vibe'ını hissettiren bir kitaptı. Fakat okudum ve bitti. Lovecraft'ın dili beni biraz yoruyor. Keşke Lovecraft'ın yazdığı konuları çok daha böyle güzel dille anlatan kitaplar bulsam. Ama işte Lovecraft'ta kaldık. <laughs> Lovecraft'ta da yani saygısızlık etmek istemem tabii de. Yani kendisi biraz sıkıcı yazıyor. Yalan yok. Ben sıkılıyorum. Bazen bazı betimlemelerinden bilmem nelerinden sıkılıyorum. Bu da benim düşüncem. Yani katılırsınız, katılırsınız, katılmazsınız. Bir daha dönüp dönüp okuyacağım bir kitap değil. Çok eğlenceli bir konusu var. Çok sürükleyici bir hikayesi var. Sadece Lovecraft'ın dili girince araya o sürükleyicilik biraz bazen tekleyebiliyor. Onun dışında gayet önereceğim bir kitap tabii. Ama bir daha dönüp okumayacağım için bye bye. 11 tane kitabımız kaldı. Hızlı hızlı devam ediyoruz. Klasiklerden bir kitap geliyor. Mihail Bulgakov'dan Köpek Kalbi. Güzel bir kitaptı. Hızlı aktı. Rus edebiyatı o Rus soğukluğunu hissettiriyor. Keyif alarak okuduğum bir kitaptı fakat dönüp bir daha okuyacağım bir kitap değil. O yüzden buna da bye bye. Bunu da yine okuyorum kanalının kitap kulübü için almıştım. Fakat kitap kulübü kitaplarını hep çıkarıyorum elden. Niye böyle oluyor? Kendi tarzıma uymuyor çünkü belki. Ben ileride kendi kitap kulübümü açacağım. Bu kanalda biliyorum. Birazcık daha kitlem olsun. Kendi kitap kulübümü açacağım.
Orada görüşürüz. <laughs> Bir yıl sonra falan. Bak manifestliyorum. Bir yıl sonra bu videoyu izleyeceğim. Evet, geldik. Kyoka Izumi'den Büyücü ve Diğer Gotik Öyküler. Okudum. Japon edebiyatı beni sarıyor da sarmıyor da. Garip bir ikilemdeyim. Kendisiyle çok karmaşık bir ilişkim var. Fakat kitabımda tutacak kadar değer vermiyorum. O yüzden kendisine bay bay. Dur şunların ikisini beraber göstereyim. Akito Aihara'dan Yeni Normal 1 ve 2. Tam bir gençlik mangası. Aylık okumalar videolarımdan birinde söylemiştim, anlatmıştım bunları. Güzel bir manga serisiydi. Devam kitapları yok. O yüzden bu 1 ve 2 elimde tutmanın bir anlamı olduğunu düşünmediğim için ve devamını zaten bir şekilde okuduğum için bunları elimde tutmamaya karar verdim ve bay bay diyorum. Teşekkür ediyorum kendilerine. Diğerlerine de teşekkür ediyorum tabii. Onlara ayrımcılık yapmayayım şimdi. Geldik Sun Rose Boom'dan Çözüm Bakanlığı. Kapağı mükemmel. Hikayesi çok tatlı ama gerçekten çocuk kitabı vibe'ı verdiği için ara ara sarmayan bir dili var. Yani çok çocuk, çok çocuk dili gibi diyeyim. O da beni sarmadı. Bu. O yüzden bay bay. Ama güzel bir kitap. Çocuklara özellikle öneririm. Farkındalık yaratmayı hedefleyen bir kitap. Daha çok günlük hayattaki sorunlara bulunan pratik çözümler. Çocukların bir çözüm bakanlığını kurtarmak için girdiği çabalar vesaire açısından çocuklara güzel ilham verecek bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bunun devamı da var bu arada. Fakat hani okumayı düşünmediğim için devamını bunu da elden çıkarıyorum. Wow! Dur, ağzıma ağzıma geldi. Evet, Silvia Moreno Garcia'dan Meksika Goti. Ay yani güzeldi. Kapağını görüp de gerçekten beğenip aldığım kitaplardan okuduğum nadir kitap. Ne kadar mal bir cümle oldu. Ama yani bayağıdır okumak için bekliyordu bu kitap kitaplığımda. Okudum. Okumasam da olurmuş. <laughs> Yani çok da bana bir şey katmadı. Konusu itibariyle güzeldi diyebilirim aslında. Farklı bir aurası vardı. Fakat ya ben biraz malım galiba. Ya mesela böyle fantastik bir şey, vibe vereceksen ya da böyle gerçek dışı, doğaüstü bir şeyler katacaksan kitabına bunu bir yerlerinde belirt. Bunu belki böyle bir şekilde belirtse güzel olur. Çünkü ben öyle bir beklentiye giriyorum ki hani bu işte seri katili, gerçek hayatla daha bağlantılı olabilecek kötülüklerin olduğu bir şey gibi beklentiyle başlıyorum. Öyle olmayınca bu sefer hani doğaüstü olaya kayıyor. Doğaüstü olaya kayınca da benim kafa gidiyor. Kitapla bağım kopuyor. Bana bunun doğaüstü olacağını söyle en başta. Ben o beklentimi ona göre kurayım. Kendi kafamdaki beklentileri sıfıra indirerek okumam lazım böyle şeyleri. İşte o önyargıları kırabilsek her kitaptan belki zevk alırız ama yapabilecek bir şey yok yani. Beklentimi karşılamadı. Hepsi bunun suçu. Geriden almak çok zor. Şöyle bir alayım. Aa, saçım. Aa! Yine <laughs> Booker ödüllü olmasa da Melikşah Altuntaş'ın kitap kulübü için okuduğumuz Patricia Engel'den Sınırsız Ülke. Soyadı yazmasına engel olamamış. Nasıl şaka? Sınırsız Ülke'de yine böyle sınır dışı göçmen bir ailenin hikayesini anlatıyor. Üzücü bir hikayesi var. Akıcı da bir hikaye aslında. Dili de çok akıcı. Okuması kolay bir kitaptı. Fakat yani bu kadar. Bir bağım yok kendisiyle. Bay bay.
Keiko Suenobu'dan Vitamin. Bu da tek ciltlik bir manga. Bir saatten daha kısa sürede de okuyabileceğiniz bir manga kendisi. Tetikleyici bir hikayesi var. Çünkü lisede yaşanan bir zorbalığı ele alıyor. Onun dışında hikayesi ilham verici olabilir. Hikayesi ilham dışı, ilham dışı ne? Hikayesi ilham verici olabilir. Fakat tekrar dönüp okuyacağım tarzı bir hikayesi yok. O yüzden bye bye. Oo, geldi. Sebastian Fitzek'ten Ruh Kırıcı. Bundan bir sürü videomda bahsetmişimdir belki diye hatırlıyorum. Çünkü A'dan Z'ye BookTag, yıl sonu BookTag, işte aylık okumalar bilmem ne. Ve bayağı bir bahsettim kendisinden. Hayal kırıklığı yaratan bir kitaptı. Çok bir beğenemedim, bağlanamadım. Mesela Wolf Dorn'u çok sevmiştim. Fakat bu sarmadı yani. O yüzden bay bay. Ya, Sebastian Fitzek'e diğer kitaplarıyla şans vereceğim, merak etmeyin. Siz de oturduğunuz benim ona şans vermemi bekliyorsunuz sanki. Benim kendime bir shit sanmam. Mona Awad'dan Tavşan. Bunun hakkında da konuşmaya gerek yok. Buna maraton çektim. Ay ne güzel parlıyor pembe pembe. Kapağı mükemmel, rengi harika. Ona bir şey diyemem. Yani sırf şu kapak zaten ağzıma sokasım geliyor. Kapağı. Fakat hikayesi bütün ağzıma sokma hissiyatını benden götürüyor. Böyle böyle uzaklara doğru götürüyor ve bir daha getirmiyor yani. Ne mal bir kitaptı ya. Yine gerçek dışı, doğaüstü olaylar girdi. Mal bir anlatım. Ne olduğunu sonuna kadar anlayamama. Sonunda bile aslında tam olarak anlayamama. Mal bir okuma deneyimi yaşattı bana kendisi. O yüzden bye. Ya ben bunları biraz arındıracağım diye aldım. Hepsini yani bir güzel roastladım artık. Kitap roastlama videosu gibi oldu bu da. Şikayetçi miyim? Hayır. Guy de Maupassant'dan Horla ve Karanlık Öyküler. Bunu okudum. Bir daha okur muyum? Bir daha okumam herhalde bunu ya. Bilmiyorum. Şahsen okuyacak o kadar çok kitabım var ki. Dönüp dönüp tekrar okuduğum kitapları okumak şu an mantıksız geliyor bana zaten. O yüzden okumuşken bunu da elden çıkarayım. Bağ kurmadığım bir kitap olduğu için. Çünkü bağ kurmuş olsaydım kursmuş. Stephen King'in kitaplarının hepsini tutuyorum mesela. Hiçbirini vermedim. Sadece Çağrı'yı verdim. Çağrı da Stephen King kitapları arasında en sevmediğim kitap. Hiç sarmadı o. Onun dışında bu da güzel bir kitap aslında. Güzel korku öyküleri var fakat dediğim gibi olmasa da olur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöylece bir 35 adet kitabımı bağışlayacağım, birilerine vereceğim, elden çıkaracağım. Kendilerine teşekkür ediyorum. Her biri hayatımda bir noktaya dokunmadı. <laughs> Dokunsaydı dururdu zaten kitaplığımda. Bazılarını zaten hiç okumadım. Booker ödüllü kitap olarak okuduğumuz kitapların 6 tanesini mesela vermişim. Yani kitap kulüpleri biraz tabii insanın kendi okuduğu kitapların o konfor alanının dışına da çıkartıyor. Konfor alanımın dışına çıkmayı denedim. Olmadı. Beğenemedim. Bok gibiydi. Olsun. Yine bu da bir deneyim tabii. Her birini deneyim olarak görüyorum. Bazılarını sevdim, bazılarını sevmedim. Yeri geldi beraber üzüldük, yeri geldi ağladık. Ne bu veda cümlesi AQ. Neyse. Ay bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gider. Yani uzun zamandır burada video çekmiyordum. Sistem kurmakla uğraşamadım. Yere çömdüm, burada çektim vallahi. Zaten rafın yanında çekmek istedim. Bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeniyorum, abone. Bir zahmet bekliyorum. Gidiyorum o zaman. Hadi bye.